Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti: Ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır. Her fikir, her merak titreşimi kim olduğunuzu şekillendirir. Bunu dinlerken kendinizin daha keskin, daha anlayışlı ve yeni keşfedilmiş bilgelikle dolup taşan bir versiyonunu hayal edin. Bu uzak bir hayal değil, elle tutulur bir gerçekliktir ve bu videoda zekanızı yükseltmek için 10 güçlü stoik teknik öğreneceksiniz. Zihninizin her yönünü ve sınırsız potansiyelini keşfetmek için bu fırsatı kucaklayın. Kişisel gelişim konusunda tutkuluysanız bildirim ziline basmak ve abone olmak için bir dakikanızı ayırın. Daha bilge bir size doğru yolculuğumuz başlasın. Bir öğretmen olarak değişimi kucaklamak. Değişim sürekli bir olgudur. Mevsimler değişir, teknoloji gelişir ve en sevdiğimiz atıştırmalıkların bile yeni bir tarifi olabilir. Birçoğumuz bilinmeyenden ya da tanıdık olanı kaybetmekten korkarak değişime direnirken, Stoacılar değişimi yaşamın doğal bir parçası ve derin bir öğretmen olarak görüyorlardı. Bir düşünün, ne zaman büyüdüyseniz buna değişim eşlik etmedi mi? İster yeni bir şehre taşınmak, ister yeni bir işe başlamak, hatta bakış açınızı değiştiren bir kitap okumak olsun, değişim bizi konfor alanlarımızın dışına iter ve uyum sağlamamız için bizi zorlar. Bu adaptasyon, değişimin ortasında gelişmeyi öğrenmek, zekamızı ve dayanıklılığımızı keskinleştiren şeydir. Stoacı bilgeliğin yol göstericisi Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti: Kayıp değişimden başka bir şey değildir ve değişim doğanın zevkidir. Bu bakış açısı hem canlandırıcı hem de güçlendiricidir. Değişimi bir kayıp olarak görmek yerine onu bir fırsat, öğrenmek, uyum sağlamak ve büyümek için bir şans olarak görebiliriz. Şimdi değişimi kucaklamak, her yeni trendin peşinden pervasızca koşmamız veya hayatlarımızı sürekli olarak altüst etmemiz gerektiği anlamına gelmez. Bunun yerine esnek bir zihniyet geliştirmekle ilgilidir. Bu, ister büyük ister küçük olsun, değişimin yeni bir şeyler öğrenmek için bir fırsat olduğunu anlamakla ilgilidir. Değişime korku yerine merakla yaklaştığımızda yalnızca hayatın iniş çıkışlarını zarafetle atlatmakla kalmaz, aynı zamanda bilgi ve anlayışımızı da sürekli olarak genişletiriz.
Bir dahaki sefere bir değişiklikle karşılaştığınızda, bu ister iş yerinizde yeni bir yazılım olsun, ister eve dönüş yolunuzda bir sapma, derin bir nefes alın ve onu kucaklayın. Unutmayın, her değişiklik öğrenilmeyi bekleyen bir derstir ve her dersle birlikte zekamız da gelişir. 2. Büyüme için rahatsızlığı kucaklamak. Rahatlık deyince aklımıza genellikle rahat bir yatak, en sevdiğimiz TV programı ya da soğuk bir günde sıcak bir fincan kakao gelir. Peki ya size gerçek zeka ve bilgeliğe giden yolun genellikle bu konfor alanının dışında yattığını söylesem? Zamana meydan okuyan kadim bir felsefe olan stoacılık, bize rahatsızlığı kucaklamanın kişisel gelişim için güçlü bir araç olabileceğini öğretir. Yeni bir dil öğrenmek veya bir müzik aletinde ustalaşmak gibi zorlu bir görevle karşı karşıya olduğunuzu düşünün. İşler zorlaştığında pes etmek ya da bu zorluklardan tamamen kaçınmak cazip gelebilir. Ancak stoacılar tam da bu rahatsızlık anlarının büyüme için en büyük fırsatları sunduğuna inanıyordu. Tedirginliğin ve mücadelenin üstesinden gelerek sadece yeni beceriler kazanmakla kalmayız. Aynı zamanda hayatın her alanında bize hizmet edebilecek bir esneklik ve zihinsel dayanıklılık geliştiririz. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti: "Engel yoldur. Bu, karşılaştığımız zorlukların ve engellerin büyümemizin önündeki engeller değil, yolun kendisi olduğu anlamına gelir. Zihniyetimizi yeniden şekillendirerek ve rahatsızlığı bir engelden ziyade bir fırsat olarak görerek bizi ileriye götürecek gücünü kullanabiliriz. Bir dahaki sefere zorlu bir görev veya rahatsız edici bir durumla karşılaştığınızda stoacı bilgeliği düşünün. Rahatsızlığı kucaklayın ve üstesinden geldiğiniz her engelle sadece daha akıllı olmakla kalmayıp aynı zamanda kendinizin daha güçlü, daha dirençli bir versiyonunu inşa ettiğinizi bilin. 3. Kasıtlı olarak bağlantıyı kesme uygulaması. İşimizle, çalışmalarımızla, ilişkilerimizle meşgul olmanın önemini sık sık duyarız. Peki ya diğer tarafı? Stoacılar, bakış açılarımızı tazelemek ve zihnimizi gençleştirmek için her zamanki rutinlerimizden ve alışkanlıklarımızdan kasıtlı bir geri adım atarak kasıtlı olarak uzaklaşmanın muazzam değerinin farkına vardılar. Saatlerdir bir eser üzerinde çalışan bir ressam düşünün. Bazen resmin gerçek özünü görmek için yapabilecekleri en iyi şey geri adım atmak, ara vermek ve taze gözlerle geri dönmektir.
Benzer şekilde zihinlerimiz de periyodik kopuşlardan fayda sağlar ve zorluklara yenilenmiş bir güç ve netlikle yaklaşmamızı sağlar. Marcus Aurelius, iç gözlemsel yazılarında, İnsanlar kendileri için inzivaya çekilmek isterler. Kırlarda, deniz kıyılarında ve dağlarda evler. Ve siz de böyle şeyleri çok arzuluyorsunuz. Ama bu tamamen en sıradan insan türünün bir işaretidir. Çünkü ne zaman isterseniz kendi içinize çekilmek sizin elinizdedir. Bu stoacı bilgelik, gerçek inzivanın fiziksel uzaklıkla değil, dış taleplerin sürekli çekiminden uzakta, kendi içimizde bir alan bulmakla ilgili olduğunu vurgular. Günümüzün hiper bağlantılı çağında inzivaya çekilme fikri mantığa aykırı görünebilir, ancak her zamankinden daha önemlidir. Bu, sorumluluklarımızı terk etmek veya görevlerimizden kaçmak anlamına gelmez. Bunun yerine ister birkaç dakika ister birkaç gün olsun bağlantıyı kesmek, düşünmek ve sadece olmak için kasıtlı anlar ayırmakla ilgilidir. Bu, telefonunuz olmadan yürüyüşe çıkmak, derin nefes egzersizleri yapmak veya bir gününüzü fişe takılı olmayan etkinliklere ayırmak kadar basit olabilir. Kasıtlı olarak bağlantıyı kesme pratiği yaparak zihinlerimize işlemeleri, öğrenmeleri ve büyümeleri için ihtiyaç duydukları alanı sağlarız. Bu, modern yaşamın sürekli meşguliyetine karşı bir dengelemedir ve bu dengede daha fazla zeka ve daha derin anlayışa giden bir yol buluruz. Dolayısıyla bugünün talepleri arasında gezinirken netliği ve amacı yeniden keşfetmek için bir anlığına da olsa geri adım atmanın gücünü hatırlayın. 4. Yaşam boyu öğrenmeyi sürdürmek. İster okul ister üniversite olsun, örgün eğitimin sona ermesi öğrenmenin sona erdiğini göstermez. Aksine bu sadece bir başlangıçtır. Stoacılar her günün öğrenmek, büyümek ve dünyaya ilişkin anlayışımızı geliştirmek için yeni fırsatlar sunduğuna inanırlar. Bu yaşam boyu öğrenme kavramı, derece veya sertifika toplamakla ilgili değildir. Hayat boyu sürecek gerçek bir merak ve bilgiye susamışlık duygusunu beslemekle ilgilidir. Bir çocuğun yeni bir şeyle karşılaştığında duyduğu merakı düşünün. Gözleri parlar, soruları ortaya dökülür ve hayal güçleri çılgınca çalışır. Yetişkinler olarak günlük hayatın sorumlulukları ve rutinleri arasında bu merak duygusunu kaybetmek kolaydır.
Peki ya bu kıvılcımı yeniden ateşleyebilseydik? Her güne aynı öğrenme ve keşfetme hevesiyle yaklaşırsak ne olur? Epictetus, derin sadeliğiyle, yalnızca eğitimliler özgürdür demiştir. Özünde bu sadece resmi eğitimle ilgili değildir. Anlamaktan, ufkumuzu genişletmekten ve sürekli bilgi arayışından gelen özgürlükle ilgilidir. Yaşam boyu öğrenmeye kendimizi adadığımızda, kendimizi hayatın karmaşıklığı içinde zarafet ve bilgelikle yol alabilecek araçlarla donatmış oluruz. Günümüzün dijital çağında çevrimiçi kurslardan podcastlere, belgesellerden interaktif uygulamalara kadar öğrenme kaynakları parmaklarımızın ucunda. Bilgimizi genişletmek için kullanabileceğimiz yollar sonsuzdur. Ancak yaşam boyu öğrenme sadece içerik tüketmekle ilgili değildir. Yansıtma, uygulama ve paylaşma ile ilgilidir. Bu, öğrendiklerimizi alıp hayatımızın dokusuna işleyerek bizi düşünce bakımından daha zengin ve anlayış bakımından daha derin hale getirmekle ilgilidir. İlerlerken her günün bir sınıf, her etkileşimin bir ders ve her zorluğun bir öğrenme fırsatı olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yaşam boyu öğrenme yolculuğunu benimseyin ve zekanızın, bilgeliğinizin ve anlayışınızın yeni zirvelere yükselişini izleyin. 5. Bilgeliğe açılan bir kapı olarak minnettarlığı geliştirmek. İlk bakışta minnettarlık bir duygu gibi görünebilir, birisi bizim için nazik bir şey yaptığında yaşadığımız geçici bir his. Ancak Stoacılar minnettarlığı farklı bir açıdan görüyorlardı. Onlar için minnettarlık sadece bir duygu değil, bir pratik, dünyaya bakabileceğimiz ve karşılığında anlayışımızı ve zekamızı derinleştirebileceğimiz bir mercekti. Minnettarlık bizi her anın, her etkileşimin ve her zorluğun içindeki değeri fark etmeye iter. Minnettar olduğumuzda hayatın bize sunduğu derslere daha fazla uyum sağlarız. Eksikliklerimizden yakınmak yerine sahip olduklarımızı kutlarız ve bu kutlamada berraklık, perspektif ve yaşamın incelikleri için daha derin bir takdir buluruz. Marcus Aurelius, derin düşüncelere daldığı anlarda şöyle yazmıştır. Sabah uyandığınızda hayatta olmanın ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Nefes almak, düşünmek, eğlenmek, sevmek. Bu sadece yeni bir gün için şükretmeye yönelik bir çağrı değil, her güne merak ve şükranla yaklaşmaya yönelik bir davettir.
Bunu yaparak kendimizi her anın barındırdığı sayısız ders ve içgörüye açmış oluruz. Günümüzün hızlı tempolu dünyasında yarışa kapılmak, bir sonraki adıma odaklanmak ve şimdiki zamanı gözden kaçırmak kolaydır. Ancak bir şükran pratiği geliştirerek kendimizi şimdi de topraklarız. Daha gözlemci, daha düşünceli ve bizi çevreleyen bilgeli ve daha açık hale geliriz. İster bir çocuğun kahkahasındaki neşe, ister başarısız bir projedeki ders ya da bir gün batımındaki güzellik olsun, şükran görme, öğrenme ve büyüme yeteneğimizi güçlendirir. Bu nedenle yaşam yolculuğunuzda ilerlerken sadece özel günlerde veya başarı anlarında değil, her gün büyükte ve küçükte durup şükretmeyi unutmayın. Çünkü şükrederken sadece neşe değil, aynı zamanda daha fazla zeka, anlayış ve bilgeliğe giden bir yolda buluruz. 6. Dikkatli gözlemin gücü. Hiç durup rüzgarda dalgalanan bir yaprağı izlediniz mi? Ya da bir pencere camındaki donun karmaşık desenlerini gözlemlediniz mi? Bu anlar basit ve hatta sıradan görünse de Stoacıların derinden anladığı bir sırrı barındırırlar. Dikkatli gözlemin gücü. Dikkatli gözlem, etrafımızdaki dünyaya sadece göz atmak değil, onu gerçekten görmekle ilgilidir. Kendimizi şimdiki ana kaptırmak, ayrıntıları fark etmek ve yaşamın güzelliği ve karmaşıklığı karşısında hayrete düşmekle ilgilidir. Farkındalıkla gözlem yaptığımızda sadece pasif izleyiciler olmayız. Çevremizdeki bilgi ve içgörüleri içimize çekerek dünyanın aktif katılımcıları oluruz. Stoacılığın yol göstericilerinden Seneca bir keresinde şöyle demişti: "Zaman gerçeği keşfeder." Bu içgörü, dikkatli gözlem pratiğimize uygulanabilir. Gerçekten gözlemlemek için zaman ayırdığımızda, dünya, başkaları ve kendimiz hakkındaki gerçekleri ortaya çıkarırız. Kalıpları görmeye, bağlantılar kurmaya ve hayatın inceliklerine dair daha derin bir anlayış geliştirmeye başlarız. Günümüzde ekranlar ve dikkatimizi dağıtan unsurlar her fırsatta dikkatimizi çekmek için yarışırken, sadece gözlemlemek için bir an ayırmak yersiz görünebilir. Ancak bu sessiz gözlem anlarında zihnimiz genişleyebilir ve zekamız gelişebilir. İster bir sahilde dalgaların ritmik gelgitlerini izlemek, ister bir şehir meydanının hareketli yaşamını gözlemlemek, isterse de sadece ışığın bir ağacın yaprakları arasından süzülüşünü fark etmek olsun, keşfedilmeyi bekleyen bir bilgi dünyası vardır. Farkındalıkla gözlemlemek için her gün birkaç dakikanızı ayırın.
Dikkatinizi dağıtan şeyleri bir kenara itin, zihninizi susturun ve etrafınızdaki dünyayı gerçekten görün. Bunu yaparken sadece gündelik güzellikleri bulmakla kalmayacak, aynı zamanda zekanızı derin ve beklenmedik şekillerde besleyeceksiniz. 7. Aktif dinleme sanatı. Hepimiz bu yollardan geçtik. Biriyle karşılıklı oturmuş, başımızı sallıyoruz ama aklımız kilometrelerce uzakta. Belki de yapılacaklar listemizi, en son TV programını ya da akşam yemeğinde ne yiyeceğimizi düşünüyoruzdur. Ama işte stoacıların iyi bildiği bir sır. Gerçek zeka sadece konuşmakla ilgili değildir. Dinlemekle de ilgilidir. Ve sadece kelimeleri duymak değil, onları gerçekten anlamaktır. Aktif dinleme, başka biri konuşurken sessiz kalmaktan daha fazlasıdır. Mevcut olmak, onlara tüm dikkatinizi vermek ve bakış açılarını tam olarak anlamaya çalışmakla ilgilidir. Soru sormak, empati göstermek ve hemen sonuca varmaktan veya bir yanıt formüle etmekten kaçınmakla ilgilidir. Aktif bir şekilde dinlediğimizde sadece kibar davranmış olmayız. Bilgiyi özümser, farklı bakış açılarını anlar ve ufkumuzu genişletiriz. Stoacı filozof Epictetus bir keresinde şöyle demiştir: Konuştuğumuzdan iki kat daha fazla dinleyebilmek için iki kulağımız ve bir ağzımız vardır. Bu sadece esprili bir söz değildir. İnsan doğasına dair derin bir içgörüdür. Gerçekten dinleyerek kendimizi, zihinlerimizi ve ruhlarımızı zenginleştirebilecek engin bir bilgi ve deneyim dünyasını açarız. Genellikle hızlı yanıtlara ve esprili geri dönüşlere değer veren günümüz toplumunda duraklamak, dinlemek ve düşünmek muazzam bir güçtür. Aktif dinleme pratiği yaparak sadece ilişkilerimizi değil, aynı zamanda zekamızı da geliştiririz. Daha bilgili, daha empatik ve çevremizdeki dünyayla daha bağlantılı hale geliriz. Bir dahaki sefere bir sohbete katıldığınızda kendinizi gerçekten dinlemek için zorlayın. Öğrendikleriniz sizi şaşırtabilir. 8. Gürültünün ortasında sessizliği aramak. Çevremiz genellikle telefonlarımızın vızıltısından sürekli sohbet uğultusuna kadar seslerin, bildirimlerin ve dikkat dağıtıcıların kakofonisiyle doludur. Gerçek bir sessizlik anı bulmak nadirdir. Yine de stoacılar dış gürültüden kopup iç benliğimizle bağlantı kurduğumuz bu tür anların derin düşünme ve büyüme için gerekli olduğuna inanıyorlardı. Sessizlik sadece gürültünün yokluğu değildir. Düşüncelerimizin nefes alabildiği bir alandır. Duygularımızla yüzleşebileceğimiz, eylemlerimiz üzerinde düşünebileceğimiz ve bir sonraki Adımlarımızı planlayabileceğimiz bir sığınaktır. Düzenli olarak bu sessizlik alanlarını arayarak zihnimize genişlemesi, eleştirel düşünmesi ve zekasını geliştirmesi için ihtiyaç duyduğu alanı sağlamış oluruz. Ünlü stoacı, filozof Seneca bir keresinde şöyle demişti: Hayal dünyasında gerçekte olduğundan daha çok acı çekeriz. Bu içgörü bize endişelerimizin ve korkularımızın çoğunun kendi kendimize yarattığımız, etrafımızdaki sürekli gürültü tarafından güçlendirilen şeyler olduğunu hatırlatıyor. Geri adım atarak ve kendimizi sessizliğe bırakarak, gerçek endişeler ile hayali endişeler arasındaki farkı ayırt edebilir, ilkini ele almamıza ve ikincisini serbest bırakmamıza izin verebiliriz. Pek çok kişi için sessizlik arayışı fikri ürkütücü görünebilir. Ne de olsa modern yaşamlarımız bağlantı ve sürekli etkileşim üzerine kurulmuştur. Ancak bu dünyadan kaçmakla ilgili değil, dengeyi bulmakla ilgili. Her gün belki bir sabah yürüyüşü sırasında veya yatmadan önce birkaç dakikalık sessizlik bile önemli bir fark yaratabilir. Zamanla bu uygulama sadece zekamızı keskinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda netlik, huzur ve kendimizi ve çevremizdeki dünyayı daha derinlemesine anlamamızı sağlar. Bu nedenle günlük hayatın koşuşturmacası arasında duraklamayı, nefes almayı ve sessizliğin dönüştürücü gücünü kucaklamayı unutmayın. 9. Farklı etkileşimlerin değeri. Hayattaki en zenginleştirici deneyimlerden biri, farklı geçmişlerden, kültürlerden ve yaşam tarzlarından gelen çeşitli insanlarla etkileşim kurmaktır. Her insan bir deneyim ve bilgi evreni taşır. Stoacılar bilgelikleriyle zekamızın yalnızca kitaplar ya da tek başına düşünmekle değil, aynı zamanda etkileşimde bulunduğumuz insanlardan oluşan mozaikle de şekillendiğini fark etmişlerdir. Şunu düşünün, her sohbet öğrenmek için bir fırsattır. İster bir barista ile memleketi hakkında sohbet, ister başka bir departmandan bir meslektaşla derin bir tartışma ya da bir büyük anne ve büyük babayla gençliği hakkında içten bir konuşma olsun. Her etkileşim yeni bir bakış açısı, yaşam bulmacasının yeni bir parçasını sunar. Stoacı filozof Seneca bir keresinde şöyle demişti: Sizi geliştirmesi muhtemel insanlarla ilişki kurun. Bu tavsiye altın değerinde olsa da gelişimin sadece uzmanlardan veya akıl hocalarından gelmediğini de belirtmek gerekir.
Bazen en derin içgörüler en beklenmedik kaynaklardan gelir. Farklı etkileşimlere açık olarak kendimizi daha geniş bir fikir, hikaye ve deneyim yelpazesine maruz bırakırız. Bu, tanıştığınız her kişiyle sohbet etmeniz gerektiği anlamına gelmez. Ancak bu açık olmakla, meraklı olmakla ilgilidir. Bu, statüsü veya geçmişi ne olursa olsun, her bireyin paylaşacak değerli bir şeyleri olduğunu kabul etmekle ilgilidir. Konfor alanlarımızda ve yankı odalarımızda kalmanın kolay olduğu bir dünyada, dışarı çıkmak ve farklı etkileşimler aramak büyüme için güçlü bir araç olabilir. Bu nedenle gününüze devam ederken çeşitli insanlarla etkileşim kurma fırsatları arayın. Onların hikayelerini dinleyin, sorular sorun ve kendi deneyimlerinizi paylaşın. Bu etkileşimler sayesinde sadece dünya anlayışınızı zenginleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda zekanızın hiç hayal etmediğiniz şekillerde geliştiğini göreceksiniz. 10. Yargılama yerine merakı geliştirmek. Ani kararların verildiği bir çağda yaşıyoruz. Bir parmak hareketiyle neyi sevdiğimize, neyi sevmediğimize, kimi takip ettiğimize ve kimi görmezden geldiğimize karar veriyoruz. Peki ya yargılamak için acele etmek yerine durup meraklı olmayı seçseydik? Stoacılık bize merakı geliştirmenin zekamızı ve çevremizdeki dünyayı anlamamızı artırmanın derin bir yolu olabileceğini öğretir. Merak bir kas gibidir. Onu ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Durumlara, insanlara veya fikirlere açık bir zihinle yaklaştığımızda kendimize öğrenme ve büyüme fırsatı veririz. Bir şeyi yabancı veya farklı olduğu için reddetmek yerine sorular sorar, anlamaya çalışırız. Bu sadece ufkumuzu genişletmekle kalmaz, aynı zamanda empati ve şefkatimizi de derinleştirir. Stoacı filozof Epictetus'un bilgece ifade ettiği gibi, bir insanın zaten bildiğini düşündüğü şeyi öğrenmeye başlaması imkansızdır. Bu alıntı, tüm cevaplara sahip olduğumuzu düşündüğümüzde, kendimizi dünyanın sunduğu engin bilgiye kapattığımıza dair güçlü bir hatırlatma işlevi görür. Merak zihniyetini benimseyerek, her zaman öğrenecek daha çok şey olduğunu kabul eder ve bunu yaparak yaşam boyu öğrenen bireyler haline geliriz. Giderek daha dikkat dağıtıcı ve gürültülü bir dünyada yaşıyoruz. Hayatın telaşına kapılıp durmayı, etrafımıza bakmayı ve gerçekten dinlemeyi unutmak çok kolay. Ancak yargılama yerine merakı seçerek bu döngüden kurtulabiliriz.
Çevremizdeki dünyayla daha derin bir ilişki kurabilir, farklı bakış açılarından öğrenebilir ve bu süreçte zekamızı hiç hayal etmediğimiz şekillerde artırabiliriz. Bir dahaki sefere bilmediğiniz veya zorlayıcı bir şeyle karşılaştığınızda derin bir nefes alın, zihninizi açın ve merakınızın size yol göstermesine izin verin. Bu stoacı tekniklerden hangisi sizde en çok yankı uyandırdı? Yorumlarda bize bildirin. Stoacıların bilgeliği bize anlamanın devam eden bir yolculuk olduğunu hatırlatır. Bugünün içgörüleri kolektif büyüme yolumuzdaki basamak taşlarıdır. Bu bilgi arayışına değer veriyorsanız lütfen abone olun ve bu videoyu beğenin. Birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edelim.